Milletvekili maaşı. Ya arkadaş şimdi bu milletvekiline
Ha evet. Bugün Sözcü de yazmış. Seyyanen zam da almışsınız.
abi neler almışız?
Evet.
Yani yani bakıyorsun ne?
Siz emekli o emekli misiniz?
Şimdi, tabii emekli.
Tamam, altmış beş bin lira mı alıyorsunuz?
altmış beş bin oradan alacağım. seksen bin de buradan alacağım. yüz kırk beş bin lira.
<laughs> Sonra gelip simit diyorsunuz.
Abi bana yüz kırk beş bin lira veren, bana yüz kırk beş bin lira veren, ben bu emeklinin hakkını savunuyorum. Diyorum ki bu Allah'tan reva mı diyorum ya. yedi bin beş yüz liraya nasıl geçinir insan diyorum.
Evet.
Adam altına yazıyor. Senin dümenin yerinde sağ ne oluyor diyor. La oğlum bana oluyor esas, yüreğim yanıyor. Bu memlekette geçinemeyen insan, huzursuz insan oldukça.
Tamam. Hem vekil hem emekli maaşı olan yüz yirmi yedi bin lira mı alıyor?
Tabii. E şimdi kendine gelince.
Ha, doğru mu?
He?
Doğru mu?
Evet evet doğru.
Hem emekli olup hem emekli
Doğru ya.
Tabii tabii.
maaşı vekil olanlar yüz yirmi yedi bin lira mı alıyor?
Tabii. Tabii tabii.
Olur mu? yüz kırk yedi bin lira alıyor.
Ay, yüz kırk yedi bin lira alıyor.
Ne yüz kırk yedi bin lira alıyor. Ben de diyor.
Gerçek mi, dalga mı geçiyorsunuz?
Gerçek gerçekten öyle.
Ya kendine gelince jet hızıyla. Jet. Şimdi adam diyor ki vekilsiniz diyor. Kendinize gelince yasa çıkarttınız.
Tamam, bizim bütün arkadaşlara döner ısmarlıyorsun.
Ya arkadaş tamam da bu yasayı ya Ebru bu yasayı çıkara feda olsun.
<laughs> Ne simidi?
Bu yasayı çıkaranlara kim çıkarıyor bu yasayı? Cumhur İttifakı değil mi?
Evet.
Doğruymuş, ben size söylüyorum.
Cumhur İttifakı bu yasayı çıkarıyor. Adam A K P vekiline bir şey söylemiyor, bana yazıyor ya. Göbeğin şişmiş diyor, dümenin yerinde diyor.
<laughs> Hadi hakkı neresi?
Ulan bu memlekette sarayın uçakları şişmiş, on üç tane sesin çıkmıyor.
Hakkı.
Ejder meyve.